Dakika dur. Şimdi.
Selam arkadaşlar. Şu anda yeni bir video karşınızdayım. Bugün kırmızıya değmeden 10 dakikalık bir video çekeceğiz. Ve şuraya bak, sana. Bak bunu yeni aldık. Ve kuralı yeni başladık. Okulu ikinci sınıfa başladık. Öğretmenime söyleyeceğim YouTuber olduğumu. Anne sen ya da mesaj atmış olabilirsin.
Tamam.
Mesaj at öğretmenime, Ediz YouTuber oldu bugün.
Tamam.
Yap tamam.
Tamam.
Ediz YouTuber oldu. Ediz Erkök Pro yazarak videolarını bulabilirsin diye mesaj at.
Tamam.
Onu da bak Ediz Erkök Pro yazarsan Ediz'in videoları çıkabilir diye yaz, tamam mı?
Tamam.
Ve hadi gel kameraman birazcık yapalım. Şimdi burada böyle parkur yapacağız. Birkaç odaya gireceğiz ama. Buradan geçebiliriz. Kırmızı olan. Şu pembeye benzer şeyler de olur. Hadi. Hadi. Oh, oldu. Hadi şimdi şu odada yapalım. Hadi. Şundan bir çıksın. Şimdi pembe ve kırmızıya mora değersem kaybediyorum. Şimdi orada bir pembe var. Neyse. Hadi. Ben böyle her yerden geçerim. Olsun. En zor challenge'ını size söyleyeceğim. Yere değmeden çok zor o. Onu tek profesörler yapar. Hadi. İşte oldu. Şimdi şuraya geçelim. Şimdi bakalım. Şimdi buraya Legoları birazcık koymalıyım. Kırmızı var biraz ama böyle sayılmıyor tutunca. Sayılmıyor bak. Şuraları dökelim. Ama videoyu çektikten sonra da toplayacağız değil mi?
Evet.
Bak. Annem bana kandırma yapacak. Söylediğin Lego'nun başka olanını yapacak bak. Şuraya bakalım. Gözlerim kapalı. Gözlerim kapalı. Şöyle geçerek şuraya geçmeye çalışacağım.
Ben bütün kırmızıları dağıtıp alıyorum. Bunu gözlerim kapalı yapıyorum. Eğer bu testi geç. Hadi yapalım bismillah. Hadi. Oluyor mu?
Bastın kırmızıya.
Ya. Ya görmemişim. O pembedi. Anne niye söyledi? Arkadaşlar söyleyecekti. Hadi yeniden.
Tamam, şimdi oldu.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Değdirdim mi değdirdim mi? Şimdi şunları bir toplayalım.
Aferin sana.
Anne videoyu durdur. Arkadaşlar topladık. Şu anda başka bir odaya geçelim. Ama bir tane tuvalete gitmeden orada hiçbir kırmızı yok. Bunun için odama devam edeceğim. Şimdi ve şimdi annem içinden elleriyle renkler söyleyecek. Ben hangisini anlarsam hangisini dokunacağım.
Hı.
Bunun için elimle yapalım.
Tamam.
Hadi. Şunları bir yerlere koyalım. Şu renkleri.
Ay, ay.
Hangi rengi dediğine göre onu hangi rengi anladığına göre onu yapacağım.
Onların hepsi yeşil ya.
Ay ama birazı kırmızı. Bak. Anne şunu da sayıyoruz.
Ne yapacağımızı anlamadım ben.
Bak. Sen elinle renk diye bir şey anlatacaksın. Öyle bak hadi. Dur.
Hı.
Diğer renkleri var. Sarı olan. Bak istediğin rengi sorun. Ama
Kırmızı Lego.
hayır.
Şey, kırmızı.
Hayır, elinle yapacağım.
Ha.
Şöyle eline hangi rengi söylediğini anlatmaya çalışacaksın.
Hmm.
Hayır öyle değil. Elini yapmaya çalışsan tek elinle.
Hayır.
Hayır. Hayır ben dokunacağım hangisini anladığımı.
Hı, tamam.
Kırmızı. Hayır sen bir tanesini harfini söyleyeceksin öyle.
Ediz, ne yapmaya çalıştığımızı anlamıyorum.
Bir bak. İlk harfini söyleyeceksin bir tane oyuncağın.
Y, y.
Şunu anladım.
Doğru.
Oo.
K.
Hayır tamam.
Kahverengi dinozor.
Evet. M. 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 M.
M. Anne bunun başka bir ismi var. Mırkız oyuncağı.
Evet, atıyorsun şu an.
Ya anne. Atmıyorum.
Atıyorsun.
Ya hayır. Hayır anne, hayır. Atmıyorum. Anne atmıyorum ben. Atmıyorum. Anne bu. He. Bu kadar yeter bence.
Peki.
Hadi.
Bitiriyor musun videoyu?
Yok. 10 dakika o kaç dakika? Dakikası kaç?
Şu an bu 3,5. Diğeri de bir 3 dakikaya yakında.
3 dakika. Hadi. Baş. Hadi. Arkadaşlar hadi. Bakalım. Şimdi ve şimdi yapalım hepsini. Şimdi annem ben bu bir sürü parkur yapacağım. Hadi. Hepsini yapacağım. Bakalım. Bütün kırmızıları alalım. Kaç tane kırmızı alacağız. Bütün parkurları yapacağım. Hadi. Şunları ya bir yer başka bir yerlere ekleyelim. Şunu da koymayı unutmuşum. Hadi gel. Anne burayı sonra bakça yapacağız. İlk önce şuralara da bak burada küçük yer. Şu nasıl bak parkuru size bir anlatayım.
Anlat bakalım.
Dur. Nasıl olacak ki? Şuradan geçecek, atlayacak, gidecek. Şurada şu kırmızı bir tane yastık var ya, çiçek.
Evet.
Oraya gidecek. Bitti. Oradan çıkacak sonra şu pembeye değmeden. Sonra şuradan şu gözleri kapalı şuradan gitmeden. Sonra oradan da gitmeden kırmızı. Sonra buradan legolara değmeden. Ama bunun kardeşlerim olmadı. Selam arkadaşlar. Şimdi rekoru kırmaya başlayalım. Hadi başla. Şimdi şura. Şuradan şuraya ve Heh. Hadi bismillah. Hadi. Hadi şimdi şurada. Oldu. En zoruna geldi. Uhu. Vay be, yaptık. Hadi. Arkadaşlar, hangi yorumlara yazın. Hangi renklerde yapayım söyleyin. Ama her yere değmeden yapmayı abarttınız ya. Hadi gelsene kameraman. <laughs> Hadi. Kapatalım şu
Son sözlerini söyle, bitirelim artık hadi.
Şimdi bu dünya rekorunun son bölümü. Buranın şu demirleri bozmadan geçmek ve değmeden. Ama kırmızıya değmeyecek. Birden. Hadi. El kol. Siz hangi renkleri söyleyeyim ben dedik. Hangi renkleri yapacaklarınızı yap. Hangi renkleri söyleyin. Yaparım. Hadi. Bu video bu kadardı ve diğer bölüm mavili ilgili. Mavili için size görüşürüz.